Merhaba arkadaşlar. Kumsal'la bugün kart bulmaca oynayacağız. Bunları aslında çok iyi biliyor ama bakalım İngilizce'de sorunca bazılarını bilecek mi acaba? Biz kartlarını buraya dizdik. Ben şimdi ona soracağım. Hemen bulacak. Değil mi Kumsal?
Evet.
Evet, o zaman başlıyorum. Otobüs. Evet. Hmm, peki şapka.
Ay bu.
En köşeden sormuşum ya. Hmm, peki etek.
Evet.
Etek. Peki radyo. Radyo. Hı. Hmm, peki top, basket topu. Peki şemsiye. Evet. Peki bez bebek.
Ve bebek.
Evet, bez bebek bu da.
Burada.
Hmm, eldiven.
Bu.
Evet. Hmm, çilek reçeli.
Bu.
Evet. Peki atkı.
Bu.
Doğru. Peki butterfly.
Bu.
Evet. Hmm, banana.
Bu. Bu.
Oo. Peki bebek arabası.
Oh. Bu.
Keman.
Bu.
Hmm, battaniye.
Ee, bu.
Bitti zaten. <laughs> Evet. Hmm, pantolon.
Ne?
Doğru. Zürafa. Evet. Ve son olarak muz. Bravo. Kocaman bir alkış Kumsal'a. Hepsini yaptı. Bravo. Aferin benim kızıma.
This.
Başka bay bay arkadaşlar. Başka videolarda buluşmak üzere. Bay bay.
Bye bye.
Oh, çok güzeldi.